Ben arkadaşlar geldim. Tamam. Arkadaşlar böyle bir oyun oynuyoruz. Ülke savaşı. Hangi ülke olalım arkadaşlar? Arkadaşlar girmeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Bugün ülke savaşı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Tamam, hangi ülkeyi seçelim arkadaşlar? Afganistan, Arnavutluk, Cezayir, Angora, Arjantin, Ermenistan, Avustralya, Avusturya, Azerbaycan. Arkadaşlar şey olalım mı? Arkadaşlar Danimarka olalım mı? Danimarka çok güzel. Danimarka'nın hep yanlarında. Türkiye var mı ya? Bizim Türk Cumhuriyetimiz. Libya. Şöyle Nepal. Makedonya Cumhuriyeti. Savaş Pakistan olabilir. Katar. Rusya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar az önce çok saçma bir şey oldu. Arkadaşlar biz şey olalım. Tayvan, Türkiye. Tamam. Bizim Türk Cumhuriyetimizin rengi kırmızı olabilir. Tamam olsun. Heh, tamam. Başla. Şöyle. Tamam, başladık. Şunları arttıralım. Arkadaşlar. Ha. Burada hangi ülke? Kıbrıs. 5, 5, 10. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok güçsüzüz. Arkadaşlar o kadar güçsüzüz ki. Arkadaşlar Grönland hangi ülkenindir?
Bakın Danimarka'yı gösterdim ama Grönland'ın da şeyi açıldı burada. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, saldırı. Battadanak gidiyor. Heh. Tamam, saldıralım. Bu küçük ülke Kıbrıs. Bak Kıbrıs. Evet, saldırı. 100 istiyor, verelim, tamam. Petrol ürünleri. Full arkadaşlar. Suriye, Ermenistan ve Gürcistan'a bir bakalım. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like atmasınız da canınız sağ olsun valla. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Tamam, şöyle bak. 5 5 5 5 saldır. Niye dibinde olmasına rağmen gidiyor? Bir dakika, burası boşluk. Orası boşluk mu? Arkadaşlar şu an hangi ülkeler savaşıyordur? Şu an arkadaşlar bu iki ülke savaşıyor. Hem Rusya hem de Ukrayna. Arkadaşlar. Bir de Gürcistan'a bakalım arkadaşlar. Şöyle. He. Tamam. Azerbaycan'a saldırmayacağım. Oynamaya devam. Bir dakika. Ülke Azerbaycan ikta. Dur. Pat. Pat. Tam ne yazıyormuş? Ülke Azerbaycan, İktibart ülkesi Rusya. Yani şu an Rusya ele geçirmiş. Yunani. Bulgari. Armistisio. Moldova. Şöyle full gidiyor öyle arkadaşlar. Tam Suriye, Irak, Lübnan, İsrail, Ürdün, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Yemen, yok Yemen değil, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, burası Yemen. Tamam. Tamam, şöyle bakalım arkadaşlar. Tamam. Burası nasıl? 5-5. Saldır. Şöyle. Arkadaşlar. At. Ayçiçeğiymiş. Burada atom bomba 6. Atom. Tamam arkadaşlar. Armut. Tamam şöyle saldır bakalım arkadaşlar. Tamam. Ayakkabı fabrikası. Arkadaşlar Bulgari. Bulgari fazlaymış. Karadağ. Karadağ yapalım. Madagaskar. Madagaskar. Arkadaşlar gittikçe ülkeler bizim oluyor. Arkadaşlar gittikçe şöyle sarıyoruz ülkeleri. Tamam şöyle tamam. Tamam. Saldır. Ba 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 ba. Ne? Ne? Tam. Şöyle Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, bilmem, Pakistan, Hindistan, İran, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan'a saldıracağım. Kırgızistan çok güçsüz. Ama Kazakistan güçlü. Hadi bakalım saldırıyor. Nasıl?
2 4. He, onların hava kuvveti de varmış. Saldırgan. Moğolistan. Moğolistan. Arkadaşlar çok güç. Moğolistan çok güçsüz. Ama eskiden çok güçlüydü arkadaşlar. Moğolistan. Ama şu an öyle bir güçsüz ki. Asya. Tam şöyle. Moğolistan'da bayrağı şöyle arkadaşlar. Burası da Çin ya. Çin ya arkadaşlar. Yani Çin. Niye ben Çin ya dedim ki? Tam şöyle kömür madeni üretiyorlarmış. Tamam. Adam Tacikistan'a mı saldıracağım? Belki tavada şey kızartırım. Tavada ne kızartsam acaba? Tacikistan'dan. Tamam, bence balıkçılık vardır. Niye balıkçılık olsun? Doğru, balıkçılık yoktur. Deniz yok ki. Altın madenciliği varmış. Tamam. İki, atom bombası arkadaşlar 322. 322. Rusya, Tanzanya, Ruanda, Kenya, Estonya, Cezayir, Fas, Moritanya, Senegal, Çin'i, Fildişi Sahili, Caner, Togo, Benin, Nijerya, Kamerun, Ekvator, Gine, Gabon, Kongo Demokratik, Etiyopya, Güney Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Mali, Portekiz, İspanya, Fransa, Birleşik Krallık, İrlanda, İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Yunanistan, Suriye, Lübnan, İsrail, Ürdün, Belçika, Hollanda, Almanya, İsveçre, Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Akdonya, Bulgaristan, Romanya, Çekya, Polonya, Danimarka, Norveç, İsveç, Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya, Ukrayna, İzlanda, Azerbaycan, Irak, Suudi Arabistan, Yemen, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Kuveyt, İran, Pakistan, Hindistan, Sri Lanka, Bangladeş, Myanmar, Tayland, Kamboçya, Vietnam, Laos, Filipinler, Singapur, Malezya, Endonezya, Papua Yeni Gine, Tayvan, Güney Kore, Kuzey Kore, Japonya, Nepal, Bhutan, Afganistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Çin, Avustralya, Yeni Zelanda, Rusya. 50 saat arkadaşlar saydım be. Gidiyor Asya asker üssümüz. Bombalamaya gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bombalanak düşüyor. Düştü, düştü. Bombalanak düştü, bombalanak düştü. Beyaz kırmızı asker, kırmızı beyaz asker. Tacikistan'ı ben almadım mı ya? Özbekistan. Tamam. Bari alsaydık be. Tamam şöyle. Biz şu an bu ülkeleri mi aldık bir tek? Tamam biraz buradan da alalım sonra videoyu bitiririm. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz şu bilgiyi biliyor musunuz? Türkiye bulunan 8. ülke Costa Rica. Tam şöyle. Saldıracağım. Tamam. Jamaika. Jamaika'nın bayrağı kolay. Birleşik Krallığın bayrağı var burada. Aa tersi Titanic. Adamlar Titanic yapmış. İyiymiş. Tam şöyle arkadaşlar. Amerika. Meksika. Birleşik Krallık gücünü bize göster. De İçki yaptı. Tamam. Tamam. Hayır, 50 yapamıyorum. Tamam, iki tane ülke yeter arkadaşlar. İzlanda. Arkadaşlar, dünyanın en güçsüz ülkesi İzlanda. İzlanda ve Fransa'da ve Grönland'ın tam yanında, yani Danimarka'da. Ta gemiler gidene kadar ölecek. Tamam arkadaşlar, bu kadar şey yaptık. Biraz daha bu kıtadan alalım. Tamam, şöyle. Tayland. Kırgızistan gitti. Şöyle. Laos. Myanmar. Myanmar'mış. Bunlar niye hepsi beyaz ya? Anlayamadım. Tamam arkadaşlar. Şöyle saldırsınlar onlar. Saldırdılar. Arkadaşlar. Arkadaşlar 100.000 abone olursak yüzümü gösteriyorum. Gerçek. 100.000 abone olursak yüzümü gösteriyorum. Ama siz abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz ki. Vietnam, Kamboçya. Artık Kamboçya Türk devleti. Kamboçya. Tam. Hop. Bakır madenleri. Tam şöyle arttır şunları. Tam biraz da bunu arttıralım.
Uçan şey arttırırız arkadaşlar. 30, 60, 60 çok az da. Bir de Birleşik Krallık yaptı. Ne diyor? 60, 60, 60. Tamam, biz bunu alırız, saldır. Afganistan. Seni Afganistanlılar. Afganistan. Tam Afganistanlıları alalım arkadaşlar. Niye Türkiye'nin? Ha tamam. Üzüm çiftçiliği. Artık üzüm yiyebilecekler. Türkmenistan. Türkmen. Bir dakika, ben sosyal medya. Dönmek. Oynama. Tamam arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.